FIFA Etik Komitesi FIFA Başkanı Sepp Blatter'le UEFA Başkanı Michel Platini'yi sekiz yıl futboldan men etti. Karara gerekçe olarak Blatter'in Platini'ye verdiği iki milyon İsviçre frangı gösterildi. Komite söz konusu ödemenin hiçbir yasal dayanağının bulunmadığını duyurdu. Men cezasına tepki gösteren Blatter, Etik Komitesi'nin kararını temyize götürmeye hazırlanıyor.
By saying that it's a, it's a bribe, this is totally wrong, and I am sure at the next the, the next step, really the, the, um, the um, uh, world appeal of FIFA or then the T A S, uh, that they would change that, because that's not true.
Bunun bir rüşvet olduğunu söylemek son derece yanlış. Bir sonraki aşamada, yani FIFA Temyiz Kurulu'nda ya da Spor Tahkim Mahkemesi'nde bu yanlışın düzeltileceğinden eminim. Bu kararı değiştirecekler çünkü doğru değil. Ben hayatımda asla bir şeyler elde etmek için rüşvet ödemedim.
And never in my life, never in my life, I would offer money uh, to get something.
UEFA Başkanı Platini'nin de kararı temyize götürmesi bekleniyor. Cezayı değerlendiren İngiltere Futbol Federasyonu'nun eski başkanı David Bernstein, U E F A'nın FIFA'ya oranla temiz bir geçmiş olduğunu savundu.
Blatter has presided over a corrupt organisation, there's no question about that.
Blatter yolsuzluğa bulaşmış bir kuruma başkanlık ediyor, bunda şüphe yok, ancak Platini'nin durumu çok farklı.
But Platini is very different. You know, he's a fine man of football, and he's in a very strong position until recently.
O iyi bir futbol adamı ve yakın zamana kadar güçlü bir pozisyondaydı.
UEFA are a very clean organisation, as far as I know.
UEFA bildiğim kadarıyla temiz bir kurum, bu yüzden Platini bir anda yükselmişti.
Um, so he got called out.
Bu kararla birlikte yirmi altı Şubat iki bin on altıda yapılacak FIFA Başkanlığı seçiminde aday olmak isteyen Platini'nin Blatter'in yerine geçme hayali de sona erdi.